Hazreti İdris aleyhisselam. Sevgili çocuklar, Şeker Dede bu hafta torunlarına Hazreti İdris aleyhisselam'ı anlatacak. Her hafta olduğu gibi bu haftada gelmek isterseniz ben bu sohbeti dinlemeye gidiyorum. Hazırsanız beraber gidelim. Hazır mısınız? Benimki de sorumu şimdi. Tabii hazırsınız. Hatta benim gibi sabırsızlanıyorsunuz. Hadi gidelim. Ne dediniz? Bakın şu işe, şeytan bana unutturdu. Allah beni affetsin. Hatırlattığınız için Allah sizlerden razı olsun. Gitmeden önce şeytanı ve askerlerini çıldırtmak için kocaman bir besmele çekiyoruz. Hadi. Bismillahirrahmanirrahim. Hüseyin Dede, torunları Selahattin, Yusuf, Şüheda ve Hicret odada oturuyorlardı. Dedeciğim, dedi Selahattin. Geçen haftadan beri Hicret'le aranızda sır gibi tuttuğunuz ismi ne zaman bizimle de paylaşacaksınız? Sahi dede, sabrımız kalmadı artık, dedi Yusuf. Vallahi, dedi Şüheda. Ben Hicret'in çok sevdiği müzikli bebeğimi ona verdim. Sırrını söyle dedim, yine de söylemedi. Selahattin konuştu. Ben çok sevdiği çikolatalardan tam beş tane alacağımı söz verdim, bana da söylemedi. Sizinki de laf mı? Dedi Yusuf. Babam ona üç harçlık verdi, yine kabul etmedi. Demek kızıma rüşvet teklif ettiniz he? Dört kardeş dedelerinin bu şakasına çok güldüler. Hicret dedesine bakıp konuştu. Dedeciğim, dünyayı verselerdi ben yine söylemezdim. Çünkü sen sır saklamanın çok önemli olduğunu anlatmıştın. Ama bence artık sırrımızı abilerim ve ablama söyleyelim. Çünkü şeytanın beni kandırmasından korkuyorum. Niye ki güzel kızım? Niyesi var mı dede? Selahattin abim beş tane güzelim çikolatayı alıp karşımda sallıyor. Söyle hepsi senin olsun diyor. Babam üç harçlığı cebinden çıkardı. Almak için tek yapman gereken o sırrı söylemektir diyor.
Ben Hazreti Adem'le Havva annemizi şimdi anladım. Çünkü şeytan aynı onlara yaptığı gibi bana da sevseve verip duruyor. Al Hicret al diyor. Vallahi o üç harçlık ablamın müzikli bebeği, hele çikolatalar benim için Hazreti Adem'in yasak meyvesi gibi oldu. Şüheda şaşırmış halde sordu. Sevseve nedir kardeşim? Dedem dedi ya, dedi Hicret. Şeytan insanın içinden seslenip sevseve veriyor. Hepsi gülerek kahkaha atıp yerlere düştüler. Hüseyin dede gülümsedi. Sevseve değil güzelim, vesvese vesvese. Aman dede, o çikolatalardan sonra akıl mı kaldı bende? Madem bu sır taşınmayacak kadar ağır oldu ve kardeşlerin de çok merak ediyor, o halde açıklıyorum. Hicret kız olursa deyip sustu. Hüseyin dede susunca üç kardeş, "Hadi dede söyle ne olursun" diye yalvarmaya başladı. Kız olursa Havva, erkek olursa Veli isimlerini beğenmiş. Hemen anne babamıza söyleyelim. Dur dur, bu ne acele? Sohbet bitsin sonra söylersiniz. Ama ben akşam yemeğinden sonra odama çekilince söyleyin, olur mu? Niye dede? Dedi Hicret. Anne babanıza yanımda yeni doğacak kardeşinizin konusunu açmayın. Utanırlar sonra. Şüheda sordu. Utanacak ne var bunda dede? Bakın çocuklar, anne babanız bu gibi konularda benden utanırlar. Bu da onların haya ve imanlarından kaynaklanıyor. Çünkü bazı konular ne kadar belirgin olsa da büyüklerin yanında konuşulması ayıp karşılanır. Bu da unutulmaya başlanmış değerlerimizden biri. Şimdi öyle bir oldu ki herkes her şeyi küçük büyük demeden açıkça konuşuyor. Büyüdüğünüzde bunu daha iyi anlayacaksınız. Neyse, kız kardeşiniz olursa adı Havva, erkek kardeşiniz olursa adı Veli. Ama anne babanız da kabul ederse. Hicret başını salladı. Kabul ederler, kabul ederler. Yusuf Hicret'e bakıp konuştu. Kendinden çok eminsin kardeşim. Eminim evet, çünkü kabul etmezlerse onlara rüşvet vereceğim.
Ne rüşveti vereceksin? Öpücük rüşveti. Boyunlarına ayrı ayrı sarılıp dakikalarca öptüm mü ikisi de kabul eder. O rüşveti bana verirsen ben ismimi bile değiştiririm. Dört kardeş dedelerinin bu şakasına da katıla katıla güldüler. Bu kadar yeter çocuklar. Geç olmadan bu haftaki sohbetimize başlayalım. Size bugün Hazreti İdris aleyhisselam'ı anlatacağım inşallah. Hazreti İdris aleyhisselam, Hz Adem ve Hazreti Şit'ten sonra üçüncü peygamberdir. Ama Kur'an'da ismi geçen peygamberlerden ikincisidir. Hazreti İdris'e bazı alimler ilklerin peygamberi derler. Hatırlarsanız Hazreti Şit oğullarından Enuş'u kendisinden sonra halife yapmıştı. Enuş'un Kaynan isminde, Kaynan'ın da Mehlail adında oğlu vardı. Mehlail'in oğlu Yert ise Hazreti İdris'in babasıdır. Bazı milletler Hazreti İdris'e Hanuh derler. Ama Allah Kur'an-ı Kerim'de Arapça olarak ona İdris demiştir. Şüheda dikkatle dinlerken ansızın sordu. Dedeciğim, İdris ne anlama geliyor? Hazreti İdris kalemle ilk yazı yazan kişidir. Ayrıca o, Allah'ın Hazreti Adem'le Hazreti Şit'e yolladığı suhufları çok okurdu. Bunun için İdris denmiştir. Arapça İdris'le ders kelimeleri aynı kökten gelir. İdris, ders, hmm, birbirine benziyor gerçekten dede, dedi Şüheda. Şimdi daha iyi anladım. Hüseyin dede devam etti. Hazreti İdris daha küçük yaşlarındayken Hazreti Şit'in ilimlerini okuyup ezberledi. Çok ahlaklı ve faziletliydi. Onun babası Yert o zamanlar insanların halifesiydi. Peygamber değildi ama Hazreti Adem'le Hazreti Şit'in emir ve yasaklarıyla insanlara nasihat ederdi. Yert zamanında Şitoğulları dağlık alanları terk edip Kabiloğullarının yanına gitmeye başlamıştı.
Ama Hazreti Şit bunu yasaklamıştı. Aynen. Aferin Yusuf'uma. Ama insanlar nefsine uyup Allah'ı unutunca yasak günah dinlemiyorlar. Yer, Kabil oğullarının yanlarına gidenleri uyarıyor, engellemeye çalışıyordu. Çoğu ona kulak asmayıp biz amca çocuklarımızın yanına gidip hallerine bakacağız diyorlardı. Selahaddin şaşırarak sordu. Amca çocukları derken? Hazreti Şit ile Kabil kardeş değil miydiler? Evet. Dolayısıyla çocukları da amca oğlu olur ya, işte torunları da amca çocuğu diyorlar. Zaten amaçları amca çocuklarına bakmak falan değil, nefislerine hoş gelen günahı işlemekti. Unutmayın, insanoğlu günah işlemek istediğinde bir bahane bulur. Şit oğullarından ayrılanlar da biz zina yapmaya, içki içmeye gidiyoruz demediler. Bahane bulup kendilerince yerdi ve Müslümanları kandırdıklarını sandılar. Gün geçtikçe Kabiloğullarının sayısı artıyor, Şitoğullarının sayısı azalıyordu. Kafir ve günahkarların sayısı çoğaldıkça yeryüzünde günahlar, azgınlık ve bozgunculuk yayıldı. Bunu gören yer, Şitoğullarından kalan Müslümanlara bir gün bu dağlık alanlardan başka yerlere göç etmek zorunda kalacaksınız dedi. Dedeciğim, diye atıldı Selahaddin. Kabiloğulları günahlarını nasıl arttırmıştı? Nasıl olacak oğul? İçki, kumar, puta tapmak gibi bütün günahları işliyorlardı. Onu sormuyorum. İçkiyi, kumarı, puta tapmayı nereden öğrendiler? Bakın yavrularım, nasıl ki Allah insanoğluna peygamberler aracılığıyla ekin ekip biçmeyi, hayvancılığı, giyinmeyi ve bunlar gibi faydalı şeyleri öğretti ve peygamberler de insanoğlundan Müslüman olanların dünya öğretmeni oldu. Aynen öyle de şeytan kafir ve günahkarların öğretmeni olup kötülükleri öğretti ve yaygınlaştırdı. Verdiği vesveseler ve fikirlerle insanlar içkiyi üretti, kumarı buldu, puta tapmayı alışkanlık yaptı. Çünkü Allah En'am suresi yüz yirmi birinci ayeti mealinde şeytan kendi dostlarına fısıldar diyor.